Anadolu Hisarı Muhaşşi Sinan Camii. 446 yıllık tarihi Muhaşşi Sinan Camii, Göksu Deresi'ne bakan bir tepe üzerinde inşa edilmiştir. Cami sokakla tepe üstünde, sokağın kesişiminde bulunmaktadır. 1574 yılında Muhaşşi Sinan Efendi tarafından yaptırılmıştır. Kendisi Amasya'dan İstanbul'a gelip medrese tahsili yapmış, 1574 yılında İstanbul Kadısı, 1551 yılında da Anadolu Kazaskeri olmuştur. 93 yaşında vefat edip Fatih Yeni Odalar Yayla Camii haziresine defnolmuştur. Cami başta mescid olarak inşa edilmiş, 1703 yılında Es-Seyyid Mahmud Dede Efendi tarafından camiye çevrilmiştir. Tek minareli ve tek şerefelidir. Minarenin çeşme üzerinden yükselmesi ve üzerinde güneş saati bulunması da gayet dikkat çekici. Cami kare planlı olup moloz taştan inşa edilmiştir. Caminin içi de dışı gibi büyüleyici. İçeride açık renkler hakim olup mihrap ince işçilikle resmedilmiş, pencere kenarları ise kalem işçiliğiyle taçlandırılmış.
Minber ahşaptan yapılmış olup tavandaysa yine aynı ahenk devam etmekte. Sizler de Göksu Nehri kenarında Anadolu Hisarı'nı seyredalıp bir Türk kahvesi içiminden sonra tarihi Muhaşşi Sinan Ağa Camii'ni iki rekat şükür namazı eşliğinde ziyaret edebilirsiniz.